Ankara'da glütensiz lezzetler deneyebileceğiniz mekanlar. Ankara'nın en eski köftecilerinden biri olan Rumeli Köftecisi Mustafa'ya gidiyoruz. Burada glütensiz lezzetler yapıyorlar. Köftesi, salatası ayrı geliyor. Sarımsağı bu şekilde çok iyi. Bir de glütensiz ekmeği var. Bu da çok önemli. Kesinlikle burayı tavsiye ediyoruz. Input ise Atakule'nin hemen aşağısında çok güzel tatlılar yapan, tamamen glütensiz ama çölyak hastaları için öneriyoruz diyemiyoruz. Çünkü çapraz bulaş riski her zaman olabiliyor. Ama siz dikkat etmenizde fayda var. Burayı da tavsiye edebilirim. Güzel, nezih, keyifli bir işletme. Ankara Pastası ise burayı zaten görenler, bilenler biliyordur. Bahçelievler'de bulunuyor. Lezzetleri böyle poğaçadan, börekten, simide kadar, tatlılardan kurabiyeye kadar pastaları mevcut. Çok güzel bir işletme, hem de fiyat performans tavsiyedir. Muji's ise burada Ayrancı'da çok güzel bowl'lar yapıyor. Glutensiz bowl'u da var. İçeriğini siz yine kontrol edersiniz ama ben bu glutensiz bowl'unu beğendim. E, normalde tarzım değildir ama lezzetli geldi ve hoşuma gitti diyebilirim. Sizin tavsiyeleriniz varsa yorumlara bekliyoruz. Kendinize iyi bakın.